Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda arkadaşım Elif var. Ve video çekiyoruz kendi kanalımdan. Elif, bir de bize kendinden <laughs> bahsedebilir misin?
Merhaba arkadaşlar, ben Elif. Melis'le biz çok yakın arkadaşız.
Karşı karşıya hatta evlerimiz.
Evet. Böyle biz e, kapının önüne çıktık oynamak için. Bir kapının önünde dedik video çekelim dedik. E, ondan sonra ondan sonra e, benim bir tane kanalım var. Ama Aa, açmadım daha.
Açtın mı? Ha.
Ama e, yakında açacağım.
Çok yakın.
Öyle. Yani açmayı düşünüyorum. Şu anda Melis'in kanalından video çekiyoruz.
Bir tane videomuz var. O da çok saçma oldu aslında da.
Evet.
Kuzey şöyle yapıyor, böyle yapıyor, bilmem ne yapıyor. <laughs> Yani benim kanalımdan çekelim dedik bu sefer de.
Evet.
Yani.
Yani yakında da benim kanalımdan çekeceğiz.
Benim bütün videolarım var yani, takip ediyorsunuz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ve unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
<laughs>
<laughs>